Merhaba
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble
Bugün sizlerle Guys
Stumble Guys çekeceğiz.
Guys oynayacağız.
Arkadaşlar hatırlarsanız Konya'daydım. Şimdi tekrar Ankara'ya geldim arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys çekelim dedik. Baştan başladık. Daha hiç oynamadık. Çözmeye çalışacağız. Büyükten küçüğe başlıyoruz. Şurada bir ücretsiz ödüller varmış. Ona bir alalım. Bas bir.
Bastım.
Bunu ama Serdar birazcık biliyor. Ben Fall Guys biliyorum. Onu da oynayabilirsiniz. İnşallah efsanevi. Ya sıradan bile çıkmadı. İyi mi Mücevher?
İyi biriktirirsen daha iyi oluyor. Şimdi adımızı değiştirelim. Adımız ne olsun?
Şu olsun. Ee, hayır. Türk büyük harfle. Türker, benim adım Türker çünkü. Ay.
Türker çıktı.
Türker sıfır sıfır on. Hayır, boşluk bırak.
Boşluk bırakılmıyor. Tamam, Türker sıfır sıfır on'la ilk olarak başlayalım. Şu an iki karakterimiz var. Ben tabii ki bununla oynayacağım.
Bakayım ön, sonra yok, boş ver.
Diğeri kız bir kız. Ben bununla oynayacağım.
Ben de. Serdar'dan sonra ben oynayacağım. Sırayla gideceğiz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Bir de gördüm o çektiğimiz Robert Hero. Ben onu artık Robert Hero diyeceğim. Rob Hero değil. Ee, üç yüz dört görüntülenme olmuş.
üç yüz dört görüntülenme almış.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar izlediğiniz için. Size gerçek.
Cansınız, iyi ki varsınız.
Cansınız, iyi ki varsınız.
Bu videoya da beş yüz görüntülenme gel gelirse çok seviniriz.
Evet.
Şimdi benim en sevdiğim yerlerden birisi. Hop! Ya bak, burayı hiç sevmiyorum.
O
Bak. Şuralardan dolaşacağım ben gelmeyeceği yerlerden. Kaçırmayalım şunu. Evet. Büyük bir ihtimal geçeceğim.
geçersin, geçersin la.
Ve geçtim. İlk olarak geçtim.
Beşinci oldun, beşinci.
Bu arada ismimiz hala player işte altı işte player bıdı bıdı falan kalmış. O zaten ikincisinde değişiyor, ikinci oynadığımızda. Belki sonra birlikte oynayabiliriz Stumble Guys'ı. Birlikte oynayabiliyorsun parti kurarak Türker.
Aha. Birlikte maç yapıyorsun yani.
Hmm. Bakalım.
Yedi kişi daha.
Geçer mi sizce bu?
Geçemez.
Geçemez.
Bence de geçemez. Çok kötü oynuyor. Buraya gelmesi bile mucize.
Dört kişi daha giderse
Ve gitti. on dört kişi kaldık. Belki futbol maçı yaptırabilirler yediye yedi.
Hmm.
İnşallah futbol gelir.
Bence gelir. Herkes iki maç yapacak.
Bence de futbol gelir.
Yo, herkes bitirene.
Evet, bitirene kadar.
Yanana kadar yani.
Yanına kadar.
Bakalım.
Yani iki maç değil.
Oo, benim biraz iyi, biraz çok da kötü oldum.
Ser
Bazen hemen yanabiliyorum, bazen de çok fazla bekliyorum.
Lazer. Lazer şeyi ne?
Şu an tablette olduğum için biraz alışık değilim tablete ya.
Serdar tablete alışık değilmiş çünkü o telefondan oynuyor. Bu arada telefonumuzda yok, söyleyeyim.
Yes! Hak kazandım.
Yes.
Oo, son bir, yani finale çıkmam bile bence.
Dörde dört futbol maçı oynatırlar mı?
Yok, oynamıyorlar.
Dört, dört kişi bizle aynı anda.
Yok yok. Bu final şimdi, bakalım kim birinci olacak. Ben ben e, üç kere birinci oldum ama birçok kez de ikinci oldum. O en sevdiğim yer. Bunda birinci olmam biraz garanti. Ama çok az garanti.
Yedinci, en az yedinci olmalı.
Hayır, en az yedi değil.
Şu adam şu an...
E, en az yedi değil. Elendiler yedi olacak. Bir kişi elenmiş mesela. Bir kişi tamam.
Oh, çok iyi.
Bir kişi elenmiş. İki, iki kişi elenmiş.
Şu anlık çok...
Dört kişi. Beş.
Dur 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 gösterme.
Elenme.
Yelen. Ya son.
Hak, hak kazandı dedi. Hak kazandı. Yes be, son anda.
Birinci oldum. Birinci oldum.
Son anda.
İlk, ilk oynayışımda bile birinci oldum yani.
Son anda be. Süper.
İlk e, yani ben ilk yükledim bu oyuncuyla bile e, birinci olduğuma inanamıyorum. Çünkü ben gerçekte oynarken çok fazla yanıyordum. Çok sinir oluyordum.
Dur, özelleştirdi. Şun var. Şunu, şunu seçeceğim.
Tamam, tamam şu an Türker'de.
Şimdi ben ben oynuyorum. Ben yeni oynuyorum. Birinci olamayabilirim bu arada. Yani birazcık ta, oyuna full yeni başladım. Telefondan bile oynamıyordum. Ben eskiden sadece Fall Guys oynuyordum. Yeni başladım. Bakalım sırada ne varmış? Hop. Telefal. Telefal.
Ş- burada te- sakın sakın gitme Türker.
Adım hala değil.
Yeşil bölgeler yanıyor.
Aa, şansa bak değil mi?
Evet.
Evet. Çok şanslıyım.
Bu millet birbirlerini ittiriyor. Çok dikkatli olman gerek. Yürü.
Evet.
Bak ittiriyorlar birbirlerini. O yüzden hemen düşüyorlar. Oraya geç. Şuradan devam edecek. Sakın yolu bozma.
<gasps> Ya geçiyordum.
Türker lan. Çabuk.
Allah'ım, Allah'ım.
Çabuk koş. yedi, on altı. Ve galiba Türker kazanamadı. Evet, Türker kazanamadı.
Hayır. Hayır.
Öyle.
Olmaz. Olmaz. Hayır.
Türker.
Bit.
Hala bitmedi Türker, hadi.
Daha bitmedi. Abi yapabilirsin.
Hayır, o adam geçti.
Hayır.
Ver.
Hayır.
Türker ilkinde elense de hala gönlümüzde. Hemen şuraya geç.
Ya.
Hayır. Al. Oh.
Türker gel senin tabletin sen aç. Kutu geldi.
Ya sen aç sen.
Al. Hadi hadi çok süper bir insan çıksın.
Oo, sıra dışı geldi.
Serdar.
Hemen kuşan demedi.
Oo.
Yine de çok güzel geldi. Ee, hemen
Oy, hemen giyelim, kullan.
daha destansı, daha iyi şeyler de gelecek. Bir yani işte bakacağız.
Erdem açtı, sıra dışı çıkardı. Ama arkadaşlar bu oyunda gerçekten birinci olmak çok zor.
Evet.
Evet.
Serdar ilk oynayışında birinci oldu. Bu bir başarı. Fall Guys daha kolaydı.
Aynen, Fall Guys'ta çünkü e, şey e, şey online değildi. Burada başkalarıyla online. O benim en sevdiğim yer.
Sevdim. Ben de seviyorum bunu.
Süper Ball Storm.
Bu arada e, N F L'yi bilmeyenlere söyleyeyim. E, bu Amerikan futbolu demekmiş.
Ve ama benim şansıma bak, ilkten yeşilleri ben buldum değil mi? <laughs> Şansıma bak abi be.
Çok iyi gidiyor şu an Erdem. Kesin birinci olacak.
Kimse daha kimse eğlenmemiş.
Aa, çarptı.
Hak kazandıkları bu. Elenenler değil.
Heh.
Çağlar.
Daha kazanma bir elenme diyor.
Hayır hayır. O da yazıyor. Yazınca anlıyorsun, yazıyor.
Hı.
Hadi şu an Erdem.
Bu arada Çağlar okuma yazma çok bilmiyor. Birinci sınıfa gidiyor. Erdem de ikiye gidiyor. Serdar beşe, ben de dörde gidiyorum.
O yüzden e, altı Şubat'ta maalesef yaz, yarı yıl tatilimiz bitecek.
Evet.
Derslerinize çalışın. Ondan sonra
Evet. Derslerimiz olduğu için çok video çekemeyebiliriz, affedersiniz ama tatilleri çekmeye çalışacağız.
evet.
Yani cumartesi pazar, cuma cumartesi pazar, özellikle cuma okuldan sonra falan çekmeye çalışacağız Çağlar'la.
Belki Türker'in oradaki arkadaşlarıyla videoda çekebilir.
Evet.
O Erdem bunda biraz iyi. Ama tabii ittirmemeleri gerek. Evet. Dur dur. Erdem işte böyle bazen.
Evet, Erdem atladı. Düz git Erdem, bana güven. Ne dedim ben? Kesin geçti Erdem.
Dur.
Şuraya.
Erdem.
Erdem oldu.
Erdem ikinci oldu. Finale adını yazdırdı.
Evet.
Erdem finale adını yazdırdı. Bakalım o da birinci olacak mı? Birinci olursa gerçekten iki birincilik çok zor bir şey.
Evet, iki birincilik çok zor bir şey arkadaşlar gerçekten. Serdar bir de son anda deme yanıyordu.
Aynen. Tam düştüğüm anda bir saliseyle kazandım neredeyse.
Başka evet, bir saliseyle kazandı neredeyse. Vallahi çok büyük başarı.
Ah. Aa, benim en sevdiğim bölüm. Erdem de burada kazanabilir. Çünkü gerçekten bazı adamlar burada çok kötü oluyor.
Hadi Erdem.
Erdem gereğinden fazla zıplama.
Erdem yaparsın Erdem. Tamam mı?
Erdem.
Ha.
Erdem sen yaparsın.
Yedide bir elenen.
Sen iyi bir çocuksun Erdem. Sen güzel.
yedide iki.
Bak elendikleri bu Çağlar.
yedi.
Finalde elendi oluyor. Hak kazandı yok artık. Çünkü birinci olmak var artık.
Bu Erdem şu kamyonetlere çok dikkat et.
Hadi.
Bunlar kadar.
Hayır be. Yapma Erdem.
Onlara çok dikkat et Erdem. Bir daha yanlarına doğru git, tamam mı?
Hı.
Maalesef Erdem finale adını yazdırsa da üçüncü veya dördüncü olmuştu.
Bu arada reklam çıktı arkadaşlar.
Aynen, Erdem dördüncü olsa oldu. Yine de çok iyi.
Evet, dördüncülük de iyi. Baş... Tebrik ediyoruz Erdem'i.
Sıra Çağlar'da.
Şimdi
Çağlar fazla bil, Fazla bilmese de oynayacak.
Evet yani öyle.
Ben ona inanıyoruz. Biz ona inanıyoruz.
Evet, birinci olamayabilir yani.
Yapacak.
Ben ilk de elendim. Bu arada arkadaşlar artık yorumlar var. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bir de yorumlara da yazın.
Ne çıktı?
Belki bundan sonra e,
Oo, el.
Bir tane he, araba oyunları da çekebiliriz.
e, araba oyunları da çekebiliriz.
Bundan sonra hemen onu çekeceğiz. Merak etmeyin. Fall Guys çekelim mi bilmiyorum yani, onu düşünüyorum. Çağlar büyük bir başarıyla gidiyor. Hak kazandı. on altıda sıfır.
Şu an Çağlar çok iyi gidiyor. Çağlar. Çağlar çok iyisin Çağlar.
Çağlar oradan.
Çağlar tırmandı. Gerçekten Çağlar oyunun kitabını yazmış neredeyse. Çok iyi oynuyor ilk başta bile.
Evet.
Hayır.
Bana keşke böyle şeyler gelse. İlkten ilkten zart ettim ben.
Hayır.
İlkten zortladım ben.
On altı.
Hayır on iki.
Aa,
on iki kişi gelmiş on altıdan. Çağlar çabuk ol. on üç. on üç. Çağlar yaparsın. on beş on altı.
Hayır.
bitti. Ee,
Tam kazanıyordum. Orada atlayamadığım için.
Evet. Sıra Serdar'da arkadaşlar. Birinci olur mu ki?
e, ben ben e, tekrardan oynayayım mı diye sordum. Kim bir kere daha tekrardan oynasın. Çünkü süre fazla olunca pek izlenme almıyor videolarımız.
Bence Serdar bir tane daha fazla.
Ben bir tane daha fazla oynayayım dedi. Ne? Türker de aynen Türker kanalın sahibi olduğu için oynasın. Zaten ben birinci oldum. Herkesten daha fazla oynadım.
Aynen. Çünkü ben zaten ilk oynuyorum. Daha bilmiyorum. Ama bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Yapmaya, yani geçeceğim değil de yapmaya çalışacağım. Ge- yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Oynaya oynaya çok iyi olacağız.
Süper Bowls Kanunu.
Benimkinin aynısı çıktı herhalde.
Yo, bu aynısı ama bir değişiği.
Aynısı mı çıktı?
Evet, topları farklı.
Sadece toplarıyla e, yazıları farklı.
Allah'ım.
Nasıl yani?
Bu arada Ankara'da olanlar, biz de Ankara'dayız. Bayağı bir yağış etkili olmuş. Ben yeni geldim.
Evet.
Türker de yeni geldi ama yani o
Kar yağdı Ankara'ya. İyi kar topu oynamalar
kar.
diliyorum.
Yani oynarsınız.
Oo, iyi mi gidiyorum?
Garden adam yapabilirsiniz. Evet.
Süper mi gidiyorum?
Süper değilsin de iyisin peki.
İki.
E, Tekin diyorum.
on altıda iki kazanmışlar abi. beş.
Girersin.
Türker çok iyi Türker.
sekiz.
Ve girdi Tekin.
Türk Türker Türker.
Yes be, onuncu oldum.
Türker onuncu oldu. İlk
Yes. Hak kazandım.
Türker yarı finale çıktı.
Kaybetti tavşan eşi.
Yarı final, çeyrek final değil mi?
Burada ta bir tane
Yo, bu çeyrek final, yarı final, final. Yarı finale çıktı.
Tamam, yarı final, yarı final, sonra final oynanacak. İnşallah futboldur.
sekiz oldu mu?
Bilmiyorum vallahi.
on altı belki aynen futbol gelebilir ama inşallah.
İnşallah futbol gelir Allah'ım. Hadi. Futbol. Ya futbol geçti. Kesin gelmeyecek. Ben biliyorum.
yok iki
Bak.
Oo, Hot Wheels geldi.
atmıyor.
Çok güzel.
Yeni geldi. Ee, ben bunu ilk gördüm. Yeni gelmişti. Çok sevdim.
Abi
Bunda finalde ikinci olmuştum bir keresinde.
abi sekiz hak kazanan var.
Ben de vardım yanında.
İlla bitti mi? Ha, baştan başlayabiliyor. Süper oldu bu.
Ama sekiz on altı değil de sekiz hak kazanan.
Ah, teki. Tekil mi?
Çok iyi gidiyor. Çabuk ona çık. Şimdi dur. Şimdi dur. Çabuk geç. Çok iyi.
Hadi, hayır.
Ah. Hemen tekrar.
Olsun sekize sıfır, daha sekiz kazanan olacak.
Evet, daha bu
Hayır, korkuyorum ama Serdar.
Endişelenme.
Çok endişeleniyorum.
Daha sekize sıfır, rahatına bak.
oraya geçme. Ee, daha fazla yükselene git. Bak orası yükseldi. Şimdi orası yükseliyor. Oraya git.
Hadi.
Şimdi koş. Aynen yeşile gir. Yeşil uğurlu.
Hadi uğurlu sayımız.
Ee, yeşil şeylerden geç. Hızlandırıyor seni.
Yeşillerden geç.
Evet. Dikkat et buradan. Helal. Şu an çok iyi gidiyor ama eğlendik ya.
Ya.
Ama ye, neyse çok güzel oldu.
Evet.
Ee, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu
Abone ve like atmanızı bekliyoruz. Bu, bura, buna da iyi görüntülenme gelsin arkadaşlar.
like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Cansınız, iyi ki varsınız.
Varsınız.
Görüşürüz.
Görüşürüz.